Merhaba kitapsever arkadaşlar. Bu haftaki kitabımız Yılmaz Özdil'in tarihi kitap türündeki Son Cüret adlı kitabından bahsedeceğiz. Kitabımızın yayın evi Sia Kitap. Yayınlandığı yıl 2020. Sayfa sayısı 456. Kitabın arka kapak bilgisinden bahsedeyim. Biliyorsunuz kitap severlerin çoğu kitabın ilk önce arka kapağına bakıyorlar. Oradaki görüş yazılarını veya önemli notları okuyorlar. Ondan sonra kitabın içindekiler bölümüne bakmaya özen gösteriyorlar ki ben çoğunlukla böyle yapıyorum. Evet, arka kapak bilgisinden bahsedeyim. Şişli'deki 3 katlı pembe binanın perdeleri sıkı sıkıya kapalıydı. Gaz lambasının cılız ışığı odayı hayal meyal aydınlatıyordu. 6 kişiydiler. Üzerine harita yayılmış masanın etrafında ayaktaydılar. Talihsiz bir kuşağın çocuklarıydılar. Hayat onları hep mecbur bırakmıştı. Bıyıkları terlediğinden beri neredeyse bir gün olsun gün yüzü görmemişlerdi. Çanakkale'den Trablus'a, Yemen'den Sina'ya, Balkanlardan Kafkaslara vuruşmadıkları coğrafya kalmamıştı. Ve neticede işte bu daracık odaya sıkışmışlardı. Uzun uzun anlattığı haritadan başını kaldırdı. Adeta nefes bile almayan arkadaşlarına baktı. Ulusun kader anıydı. Söylenecek ne varsa söylenmişti. Söz bitmişti. Uzun uzun anlattığı haritadan başını kaldırdı. Adeta nefes bile almayan arkadaşlarına baktı. Ulusun kader anıydı. Söylenecek ne varsa söylenmişti. Söz bitmişti. O çelik mavisi gözlerinde belli belirsiz bir keder bulutu dolaştı. Vakit tamam dedi. Umutsuz olmayacağız. Uçurumun kenarındayız. Bizi canlı canlı mezara atmak istiyorlar. Son bir cüret belki kurtarabilir, Anadolu'ya geçiyoruz. Evet, kitabın arka kapak bilgisi böyle. Özet bölümünden bahsedeyim. Milli mücadele başlamadan önce, yani 19 Mayıs 1919 öncesinde halk ne yapacağını bilmez halde çektiği eziyetler bilinmezliklerle kalmıştı. Yunanlılar yurda girmeye başlamıştı. İstanbul, İzmir, Kars, Ardahan, Antep, yurdun dört bir yanı düşman kuvvetleriyle sarılmaya başlamıştı.
Osmanlı Devleti işgal yanlısı görünüyor, hiçbir direniş göstermiyor, işgalci kuvvetler ne derse onu yapıyordu. Mustafa Kemal bu sıralarda Samsun'a gönderildi. Halk işgale karşı çıkmasın diye gönderilmişti. Ancak Mustafa Kemal Samsun'a işgale ayaklanma çıkarma amacıyla gitmişti. Samsun güvensiz bir yer haline gelince Havza'ya geçti. Orada silah arkadaşlarıyla birlikte genelge yayınladı. Tüm halkı direnişe davet ediyordu. Ardından Amasya'ya geçti. Cebinde parası yoktu. Yiyecek ekmeği zor buluyor, ancak para vermeden karşılığında hiçbir şey kabul etmiyordu. Amasya'ya geldikten sonra orada da bir genelge yayınladı. İşgalci kuvvetler bir süre sonra kendiliğinden biter, bize karşı çıkamaz diye düşünüyor. Mustafa Kemal'in yaptıklarını önemsiyordu. Ancak Sivas Kongresi gerçekleştikten sonra idam edilmesi istendi. Padişah Mustafa Kemal'i İstanbul'a çağırdı. İdam hükmünü verdi. Mustafa Kemal Erzurum'a geçtikten sonra askerlik görevinden istifa etti. Halk birçok gruba ayrılmıştı. Padişah ve hilafet yanlıları, İngiliz mandası yanlıları, Amerikan mandası yanlıları ve Kuvayi Milliye yanlıları. En çok bilinen bunlardı. Mustafa Kemal düzenlediği Sivas ve Erzurum kongreleri ile mandacılığı kesinlikle reddettiğini bildirdi. Ardından Ankara'ya geçti ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurma hazırlıkları içerisine girdi. İzmir işgal altındaydı. Halk zulüm görüyor, öldürülüyor, tecavüze uğruyor, zorla göç ettirilmeye çalışılıyordu. Anadolu'nun her köşesi karış karış işgal ediliyordu. Türkler Mustafa Kemal'e güveniyor ve direniyordu. Maraş, Antep, Adana, Urfa kendi imkanları ile direnişi başlatmış ve kendilerini kurtarmıştı. Doğu'da ise Kazım Paşa emrindeki düzenli ordu ile Ermenileri yenmiş, Doğu'yu kurtarmıştı. Batı cephesinde İsmet İnönü görevliydi. Sadece Kuvayi Milliye ve düzenli ordu değil, tüm millet tüm gücüyle çabalıyordu. 7'den 77'ye çabalayan, ölümü göze alarak düşmanla çarpışan bir millet vardı. İçlerinden hainler çıkıyor, kendi yurttaşlarını öldürüp eziyet ediyordu. İstiklal mahkemeleri kuruldu. Askerlerden firar edenler, hainlik, casusluk yapanlar için idam hükümleri veriliyordu.
İsmet İnönü'nün Batı cephesindeki 1. ve 2. İnönü savaşlarını kazanması millete yeniden umut olmuştu. Osmanlı Devleti'nin hiçbir şey umurunda değildi. Kendi saray halkına maaşla zam yapıyor, padişah keyif sürüyordu. İşgalci kuvvetlerin sözünden çıkmıyordu. Bu sıralarda Yunan kuvvetleri Kütahya civarlarında ansızın bir saldırı yaptı. Askerler çaresiz kaldı. Mustafa Kemal'in emriyle geri çekilmek zorunda kaldılar. Savaşacak mühimmat, yiyecek kalmamıştı. Askerlerin ayaklarına giyecek botları bile yoktu. İlk olarak Mustafa Kemal, TBMM'den kendisine başkomutanlık verilmesini istedi. Böylece daha hızlı karar verip daha hızlı uygulayabilecekti. Verdiği ilk emir Tekalifi Milliye emirleri oldu. Halktan silah, erzak, kurşun, kıyafet, askerlere gerek olan her şeyi savaş sonrasında ücretleri verilmek üzere kayıt tutularak toplandı. Toplanan eşyaların bir kısmı Sakarya Meydan Muharebesi'nde kullanıldı. Bu savaşta kazanıldı. Artık uzun süre hazırlık gerektiren ama sonucu güzel olacak bir savaş kalmıştı. Başkomutanlık Savaşı. Düşmanın hiç beklemediği anda indirildi darbe. İlk kez eşit şekilde savaşıyorlardı. Mühimmatlar, asker sayıları. Bir savaş için gerekli olan çoğu şey eşitti. Türk subayları kültür bakımından Yunan subaylarından çok üstündü. Yunanlar geri çekiliyor ancak çekilirken geçtikleri köyleri yakıyor, yıkıyor, yağmalıyor, kadınlara tecavüz ediyor, öldürüyor, halka eziyet etmeye devam ediyordu. Kaçış İzmir'e kadar sürdü. Sonunda yurdu terk etmişlerdi. 3 yıl 3 ay 22 gün süren ve mucizeyle biten bir rüyaydı. Evet, kitabın özeti böyle. Biraz değerlendirme yapacak olursak, kendi tarihimizi bir kez daha okurken sayfalar arasında o anları yaşıyorsunuz, hissediyorsunuz. O anki insanların duygularını, hislerini anlamaya çalışıyorsunuz. Mustafa Kemal'in zekasını, cesaretini tüm özellikleriyle bir kez daha hayranlıkla izliyorsunuz, okuyorsunuz, gözlerinizin önüne geliyor. Yılmaz Özdil'in güzel bir anlatımı var. Tarihi sıkıcı hale getirmeden akıcı bir şekilde çok iyi anlatmaya çalışmış. Biz bu kitabın vasıtasıyla Kurtuluş Savaşı'mızda emeği geçen başta Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizi saygı, rahmet ve minnetle anıyorum. Kitabı okumanızı tavsiye ederim.
Tarihin sıkıcılığından biraz uzakta, hikayeci bir dille olayları gözler önüne sermeye çalışmış Yılmaz Özdil. Kendisine ve kalemine teşekkür ediyoruz. Şimdiden keyifli okumalar diliyorum.